Fukushima'nın etkisini hiç merak ettiyseniz bunu duymanız gerek. on bir Mart iki bin on bir. dokuzun sıfır büyüklüğündeki bir deprem ve tsunami, Fukushima nükleer felaketine yol açtı. Üç reaktör eridi, yüz binden fazla insan tahliye edildi ve radyasyon korkusu tüm dünyayı sardı. Şimdi iki bin yirmi beş yılındayız, söküm çalışmaları devam ediyor ve iki bin elli bir yılına kadar tamamlanması planlanıyor. Robotlar artık radyasyon noktalarında çalışıyor ve arıtılmış atık suyun denize boşaltılması iki bin yirmi üçte başladı ki bu hala tartışmalı bir konu. Tahliye bölgeleri küçülüyor ve Fukushima, robotik, tarım ve temiz enerjiye odaklanarak geleceğini yeniden inşa ediyor. Küresel olarak felaket nükleer politikaları ve güvenlik standartlarını yeniden şekillendirdi. Fukushima'nın hikayesi bitmedi. Bu, direncin ve felaketlerin bize öğrettiği derslerin bir hatırlatıcısı.